Alnilam'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlar şu an güncel zorlukta görev yapmamız gerekiyor. Toplamda bizden istediği 50 adet görev ama yapıp yapmadığımızı sayacını göremiyoruz. Bakın burada diyor ki 5 haftanın sonunda 50 görev tamamla. Bakalım kaç görev yapacağız. Bir tane yaptım. Kaç tane yapacağım bilmiyorum. Görev 2 tamam. Görev 3 çılgın ödülleriyle devam ediyor. Birazcık yank verdi ve 1500 tecrübe verdi görev. Süper görev loot'u. Her görevde gelmiyorum ama bu 10. görevimiz arkadaşlar. Aferin dedi. 10 görev oldu. Hemen 20'ye doğru gidiyoruz. Görevleri yaparken okyanusumuz emanetti dostlar. Bir tane loncamızdan okyanus üretmiş. Bizim Zodyak kılıcını takasladığımız dostumuz. Bize hemen oradan 2 won kırptı. Kılıcın hala şeyi var. Neyi var? Bizde hatırı var kılıcın. 2 won'a okyanusu aldık. Bu okyanusu adam edeceğiz inşallah. Şimdilik artı 0. 20. görevimizde de çok acil bir ilaç yetiştirme olayı vardı. Hemen ilacımızı yetiştirdim. Altın bezeli artı 4 verdi bana. Bakayım o neymiş. O rüzgarlı. Bunu satarız. Bunu ben hemen 9 yapayım da satayım. 25. görevi de bitirdik. Artık biraz daha böyle milyon tecrübeler vermeye başladı. Kırmızı domuz kuyruğu kurdele de 2 emmine bak. Görevler önemli var ya aslında. Para var yani görevde. Görevler hızlıca ilerliyoruz. 1,5 milyon tecrübe vermeye falan başladı. 30. görevdeyiz. 40'a doğru gidiyoruz hemen. Görev yapmaktan biraz gına geldi. Okyanusu adam edelim dedik. Artı 5'ini hallettim ben. İnşallah hızlı bir şekilde 8'i bize şu anlık kafi. Çok demirci zulamız yok. Artı düştü. Artı 6'ya olmadı. 5'e de düştü. 5 dedim tık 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 olur dedim ama herhalde kağıtları bitirecek. Bu da bizim adet oldu. Burada savaş kağıdı varsa o kağıtlar illaki bitiyor. Parşöyle mi atalım 5'e? 5'e parşöyle atalım. Pekala. Parşöyle geçti. Bir şu yandan da 6'ya atalım. Bundan yine yandı. Bununla demek ki parşö istiyor yani. <laughs> Ben bunu 6 yapıp geleyim. 6'sını hallettim. Kaydı kapatınca hemen geçti. Hiç kayıta az yapıyor. 6'ya çok yorduğu için 7 8'e tık tık. Bakın 7 tık. Bakın 7 8 tık tık. Hep söylerim. Tık tık. 8 tık tık. Bile. İnandıydım dostlar. Demircimiz az var. 7 tekrardan oldu. Akik bitti. Son bir şansımız var. Son şansımız, başka şansımız yok. Aki'yi bulduk. Hadi bakalım, mitrilimiz vardır diye hatırlıyorum. Kendi kastığı mitrillerden. Emek mitril, Wayne Farm'ı. Hadi bakalım ikinci şansımız. Tık. Güzel.
Akik uğurlu geldi. <laughs> 8 oldu. Şimdi bunun artık Efsun işlemi kaldı dostlar. Efsunlarız. Şimdilik bir süre tabii 8 kullanacağız. İtemi adam etme servisimize getirdik ama dostlar artık Efsun'umuz vallahi çok az kalmış. Epi bitirdim şu an. 0 ep kaldı. Tatlı tatlı attık epleri. Kaç tane yaktın güzel fıstığım benim. Bak lafa tuttun bizi. 5 tane de 2 geçmiş. Arttırma. Ne yapıyorsun arttırma? Ne yapıyorsun güzelim? Heh. Sağ ol arttırmam. Arttırma çok yaktı. Küre hemen geçti. Küre önemli değil. 2 tane Efsun şansımız var. 5 kritik 1500 CP gibi şeylere kalırız. Biz bunu Zodyak'ta kullanacağız. Vurduk. 1000 EP 3 kritik. 20 yank. 20 yank. 1000 EP 3 kritik. Kalsam mı acaba? O kadar da değil mi? Bir düşüneyim. Chat'e bir soruyorum. Dostlar kalmaya karar verdik. 20 yank düşme. Bunu niye hiç düşünmedik? Jotun. Yank. Jotun patlaması. Jotun ve yank. Ve Jotun. Ve 220. Ve de EP de var. Kaldık. Gayet güzel. Okey çok açtık dostlar. 160 tane okey var ama ben bir 3-4 metallik açacağım. Kaçta bırakırım bilmiyorum. Ben hadi açıp geleyim. 150 taneydi biliyorsunuz. <laughs> Bir tane çıktı sadece. Dedim herhalde kayıt istiyor. Kayıta bakıyoruz dostlar. Sadece bir metal aldım. Eğer yine çıkmazsa 150 taneden bir metal almış olacağım. Evet. Son 15. 150 taneden bir yumurta. Bir metal mi? 150 taneden 2 oldu. 2. Evet, 150 taneden 2 metal. Çok güzel. Çok güzel. Metal az çıktı ama ben şöyle düşünüyorum. Diyorum o kadar sandıktan 2 tane metal çıktıysa o metaller bir taş taşlı bir metaldir diye düşünüyorum. Bir tanesiyle zırhımızı, bir tanesiyle de okyanusumuz 9 olur diye umuyorum. Tabii önceliğimiz zırh. Yani zırh 9 olmazsa ikinci metalde buna vuracağız. Tabii ki olacağı için diğerini okyanusa kullanacağız. Gayet keyifli. Ay taşımız, mitrilimiz var. Ay taşı zulam çok azaldı. Hadi artık şöyle bir 9'lamaya başlayalım. Hep 8'de kalıyoruz. Şöyle balinamızla başlayalım inşallah. Balinamın 9'u çok yakışır. VS'lik balina. Bunu kiyanit yapacağız. 9'da. Hadi bismillah. Başarısız sonuçlandı demiş. Sağlık olsun. Bir adet daha metalimiz var. Okyanusun şansına küssün okyanus. Yine balinaya deniyoruz. Hadi oğlum balina. Yap şovunu. Hadi balina. Bir 9 balina bize yakışır. Tık! Burada demirci hiç iyi olmadı. Boss'a bayağıdır gelmiyordum dostlar. Boss'a da bir uğrayalım dedik. Birinciliği de aldık tabi. Bayağıdır boss yapmıyorduk. Güzel oldu birincilik. Bakalım ödülü neymiş. Zehirimizle bu arada birinci olduğumuzda söyleyeyim. Zehirimiz bayağı güzel. Tatlı bir zehir oldu. Ödül ne gelecek? Razador'un sandığı gelmiş. Razador'un sandığından bir şey çıkmaz ama hadi açalım. Siyah rüzgar takımı. Akik lazım bize. Deri kemer. 3 imparator kalkanı. Baş çıktı tabi.
Çare otomatik hava bırakmıştım dostlar, biliyorsunuz burada 60 günlük bonzamızın düştüğü, geldiği bölümü hatırlarsınız. Şimdi burada düşünürken lan dedim ben burada bu kadar pislik birikmiş, ben bunu nasıl kullanırım dedim. Hemen bizim tip 6 biliyorsunuz petimiz var. Bu pet tamamen bir sürpriz yumurta. Yani bu peti kasıyoruz. Tip 6 ne verecek, nasıl artacak, ne değildir, ne değildir falan. Şu ana kadar söylenenler Razo petinden kötü olduğu yönünde. Ama ben emin değilim. Bunu ben kasacağım dostlar. Bunu 5 level yapıp hemen geleyim. 5'ini görelim dostlar. 1 1'di. 5 arttı sadece. 0.5 arttı. Yani tip 6'nın 0.5 artması kötü. Normalde hani biliyorsunuz meleği nesidir? 7-8 bile artabilir. 5 biraz düşük kaldı. Bakalım bunu 10 level'da kaç artacak? Savunması güzel gidiyor petimizin. Bakalım 5 oldu, yine 10 olacak şimdi, pardon. Hop. Bu sefer 0.6 arttı. Bu sefer biraz daha iyi arttı. 5-6 artışlı gibi gözüküyor. Bir de 15'ini test edelim dostlar. Petimiz daha henüz 8 yaşında. Yani 22 gün var bunun BK'larını kaç verdiğini öğrenmemiz için. Bekleyeceğiz. Ejderimizin 15'ini de hep birlikte görelim dostlarım. Bakalım 15'te kaç artacak? Savunmamız bu arada 0.6 arttı. 2-0'dı savunmamız. Savunmamız güzel arttı. Yemesi yetmedi herhalde yemi. Kaçtı? 0.5 arttı yine. Çok iyi artmıyor dostlar. 0.5 0.6 artıyor. Hani oran olarak elit bir pet olmayacak ama tipi için ve BK'larını merak ettiğim için ben bu peti kasacağım. Göreceğiz bakalım. Bir tane de olsun. Güzel bir pet, yakışıklı. Hadi son kez 20'sine de bakalım petin. 20'de kaç artacak? Evet, 0.5 0.6 yani düzenli artışlı oldu. Bir 0.5 artıyor, bir 0.6 artıyor anladığım kadarıyla. Buna göre 80'ini hesaplamak tabii kolay. Etkinlik varmış dostlar. Kötü ruh, bir de zehirimizin testini, tabii ki markalı bir testini bir yapalım dedim. Şöyle bir de şebnemden de basalım azıcık ucundan, tatlısından. Şöyle zehirle bakalım kaç K vuracağız. Hadi bakalım. Hop. Gayet iyi bir hasar dostlar. Yani Zodyak'tan yüksek gibi herhalde, tam emin olamıyorum. Böyle bir hasar yani. Markalı değil mi bu hasarımız? Markalı. Markalı olarak tabii ki biyoloğu sıfır bir hesap. Şu an kaskımız atak kaskı yok. Ama canavarlı şeyimiz var. Balinamız var. Hasar böyle. Fena değil. Dostlar itemleri tam giymemişiz ya. Aha kötü ruh da çıktı. Vallahi billahi şansa bak. Kötü ruh da geldi. Dostlar dur yeni metin bulayım. Çarımızın hasarı şimdi hasarlandı. Kolyemizi bir taktım dostlar, 8 metinli, bir de kaskı bir taktım. 15K'ydı. Gördüğünüz gibi hasar yani 18K'lara geldi. 900 vuruyoruz. 18, 18 500, 18 600'de kritik vuruyoruz. Gayet güzel hasarlar.
Zehir. Bir kötü ruh da alan. Ne kötü ruh çıkıyor maşallah. 3 oldu ha kötü ruh. Güzel kötü ruh çıkıyor. Begjanamu'ya rövanşa geldik dostlar. Şu an yüksek bir hasarımız var. Begjanamu tabii ki eski günler değil Begjanamu. Artık günler değişti. Biz o senin eski bildiğin kekre değiliz. Artık haşin bir kekreyiz. Geldik Begjanamu'yu keseceğiz. Bundan sonra da Jotun'u keseceğiz. Hızlı bir şekilde kesiyoruz diye kapatmıyorum. İnşallah yine Begjanamu şakasını yapıp tekini atmaz. Yok, öyle bir fırsatı olmadı. Begjanamu sandıklarını açtı. Attı. Şimdi de hemen Jotun'a geçelim. Jotun da geliyor inşallah dostlar. Orada bir birikme oldu ama biz pelerinimizi basalım kardeşimiz öldükten sonra hemen. Hemen pelerinlerimizi abandık. Jotun'a da hasarımıza bakalım. Okyanus ayakkabım yanımda değil, öyle bir talihsizlik var. Ve biliyorsunuz bende hiç ork yok üstümde. O yüzden hasarımız biraz az da kalabilir. Ama ruhtan destek alabiliriz. Bakın ruhtan destek aldığımızda hasarımız zaten güzelce patlıyor ama bunu sonlara saklayabilirim. Jotun'u da kesip geleyim dostlar hemen. Evet, sonuna geldik. Ortaya bıraktık en sonunda da. Kesimini de yaptı dostlarım. Dipçanda bırakmıştık. Jotun'u da hallettik dostlar. Okyanusum şeydeydi, emanetteydi. Premium marketteydi. Okyanusumuz yoktu ama yine de güzel bir kesim oldu. Kendi kestiğimiz Jotun'un da tadı bir ayrı tabii ki. Jotun'u kesmeyi severim dostlar. Keyif aldım bosslardan. Bakalım drop'u titan dioksit efendim, hoş geldin 30 emin benim. 30-35 em. Beyaz boya. <laughs> Sana ben kurban olurum ya. Beyaz boyamızda yine bir 60-70 em. Yani güzel bir açımla da başladık. Tabii emek kendi kesimimiz olduğu için keyifli bir açımla başladık. İnşallah Jotun'dan da bir şeyler alırsak. Ağır kemer yine para. Yakut oyma bıçağı, altın iplik, zümrüt işlemeli, yalı çapkını 3. Gri boya geldi. Gri boya değil de bir başka renk boya olsa çok çok iyi bir loot'tu ama yine güzel bir loot geldi dostlar. Yalı çapkın da herhalde bir 10 emi vardır artı 3'ün. Kafi efendim, hay hay. Kaan kardeşime buradan selam gönderiyorum. Sağ olsun bize bir app desteğinde bulundu. Ali'cim sana Zodyak yakışır dedi. Ve bir destekte bulundu bize. İnşallah atacağız. Hızlı hızlı 68 tane 3000 app'lik aldım. Bakalım bir şey gelecek mi dostlarım? 22 ortla bakın güzel bir başlattı. 22-21 güzel başlattı. Hadi bakalım. İnşallah buradan güzel bir şeyle gideriz. Yani yine 40 üstü gönlümüz çok ister görmeyi. Biraz seri atıyorum dostlar. Diğeri gibi. Diğerindeki gibi böyle bir anda şoke olalım inşallah. 19'lar onlar. Böyle 3 tane 20 üstü geldi. 26 4 oldu 20 üstü. 20 üstü bol atıyor ama bize 20 üstü kesmez. Bakın bayağı 20 üstü atıyor. Bu kadar normalde 20 üstü atmaz. Şu an Bir 20 daha gördük. 20'ler bizi kesmiyor. Buraya bir şey gelmesi lazım bu kadar Efsun'a. İnşallah bu kadar Efsun'a en azından yani bir para edecek bir şey gelmesi lazım. Hedefimiz tabii daha yüksekler. Yarısından hatta büyük bir kısmını bitirdik dostlar. Şu an 3'te 1'ine doğru iniyoruz ve bu ara hiçbir şey göstermemeye başladı. Eksi 10 ort. 28 ort. 28 ort yetmez. Yetmez dostlar. 28 yetmez. 38 belki ama 28 yetmez. Şu an sonlarına doğru geldik. Son 10 efsun. Şöyle bir itemin yerini bir köşeye alalım. İtemi sıkıştıralım. 19, 6, eksi 10. Dostlar gelmiyor gibi. Vallahi çok seri bitti. Bize iyi gelmiş o. Buradan Akın abime selam olsun. Akın abim bu sefer de Ali'cim dedi, Zodyak biraz daha deneyelim ama dedi artık yeter dedi. Çok bizi uğraştırdı. İnşallah bir 44 tane daha atacağız dostlar kılıca. Çarı bu sefer karizmayı hazırladım. Karizmatik gittim, bandanayı bile aldım vallahi. Hadi oğlum kılıç. Hadi. Hadi oğlum dek güzel bir şey gel. Diyelim ki iyi ki satmışız diğer kılıcı. Hadi. 44 taneyle başladık dostlar. Hızlıca 38'e düştü. 35'e düştü. Şu ana kadar pek bir şey göremedik. Artık bir şey istiyoruz, yeter. 3K'yı yedi. Nefessiz yedi. Bir 3K daha yemesin. Bir şey gelsin artık. Uğursuz mudur nedir? Aşağılarda böyle 12 zekalar, 8 güçler falan filan geliyor ama ort lazım bize her şeyden önce. 26 ort, 10 şeytan, 8 güç. Olmaz dostlar. Yani bunun hattına satılır mı? Bunu ben bizim çocuklardan, değişmeliklerden birine vereyim. Değiştirsin. Kılıcı değiştirsin. Kılıç çünkü tıknazlaştı. Ben bizim çocukların birinden kılıcını alayım. Bunu kullanır gibi geliyor. Kullanabilecekler var. Bir sorayım onlara. Yok dostlar, buna bulamadık. Sıkıntı yok zaten. Ben hani değişmelik alıp bunu verecektim. Önemli değil. 19 tane kalmış. Hadi bakalım. 9 ort, 5 yavaşlama az kaldı. Biraz daha sindire sindire. 4 ort, 2 delici olmaz. 5 ort, 12 güç olmaz. 17 ort, hiçbir yan efsunu yok. 19 ort, 10 kritik. Yani 10 kritik tabi güzel ama 19 ort güzel değil. Eksi 2 ort. Eksi 3 ort. 24 ort. 3 delici olmaz. Eksi 13 ort. Maşallah. 3 eksi 3 ort. Artı ort göremiyoruz. Bakın 10 kritik geldi yine ama artı ort yok. 9 ort. 10 ort. 14 ort. 2 delici. 13 ort. Eksi 1 ortalama. 15 ortalama. 17 ortalama. Ve sonuncuyu sallıyoruz.
23-10 kritik. 6 şeytan. Şansımız bitirdik mi acaba? Bir kardeşimize küçük bir challenge yapmıştık kendi kendimize. Kılıcımızı sağ olsun ort getirdi kendisi, 16 tane mi ne salladı. Sanırım sonuncuydu. 4 wonluk bir challenge'a girmiştik. Kendisine 4 wonlu takdim edelim. 37 ort kılıcımız da HO. Nasıl bir plan program yapacağız bilmiyorum. Şimdi 37 hoşuma gitti, gözüme hoş geldi. Sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyoruz. Zodyak'ta bizim Mecliset emanetti arkadaşlar. Emanetin de biliyorsunuz canı neresinde olur? Ben şimdi söylemeyeyim. Biz de o yüzden item okyanusu adam ettik. 8'ini yaptık dün. Bugün de inşallah efendim küpemizi adam edeceğiz. Küpemizin şöyle artı sını bir herhalde ben geçer diye düşünerekten girdim kayda. Heh, artı 6. 7'si parşo. İnşallah 7'miz parşo. Hop. Ben bunu yanlış aldım beyler. Mücevheri artılı aldım. Ah salak kafam. Mücevheratı hemen düzelttim dostlar. Beyazıncı 20. Vallahi yani canımızdan can gidecek bunu basarken. 8'i de hemen demirciyle bak. İtemim. Hiç korkma. 8'i hemen demirci. Şunu yapalım 7'sini. Ah yapma güzelim. Hemen tekrardan devam ediyoruz. İtemimiz artı 6'sı önemli değil. Artı 6. Dur artı 6'ya parça çok abartı olur. O kadar da değil. Kutsama zaten halleder. Bu işe kutsama yapar bu işi. Bunu ben artı 6 yapıp geleyim. Artı 6'sını hallettik. Başka şans yok. Beyaz incimiz bir tane valla. Hadi oğlum itemim. Hadi güzel itemim benim. Tık tık 7 8 çok bir şey istemiyorum ya. Şöyle 7'miz gelsin. Heh, tamam bak demirci. Sana son kalan kral demircim. Bak son demircim. Başka çarımızda demirci yok. Hadi güzelim. Hemen efsunlayacağız. Seni adam etme yerimize götüreceğiz. Hadi bakalım. Yapma itemim. Yapma, demirci attık ya. Ayıp ediyorsun ya. Olmadı. Şöyle bir adam etme kombinimiz var. Adam etme kombinimizde artık gariban kaldı dostlar. Zodya harcadık bütün app'leri. Bakalım. 1'de 1, 2'de 1, 3'te 1. Arttırma. Arttırma bari sen geç güzelim ya. Vallahi billahi yorma bizi, arttırma. Heh, kaç tane ekledi lan? Herhalde 7 tane de ekledi. Küre önemli değil. Küre önemli değil. Tek efsun şansımız var dostlar. Tek efsun. Küre önemli değil dedim de. Heh, tek efsun şansımız var. Bakalım tek efsunda yakalayabilecek miyiz? Vurduk. 20 ork hayırlı olsun. Vallahi aradığım 20 orktu. Jotun için zaten 20 ork bana kafi. Ve Zodiac'ta da yine 20 ork kafi. Hayırlı olsun. Tek attık yine. Efsun da gelince Ali kardeşinizin içine sinmedi dostlar. Artı 6'sı. 8'ini temi şımartmayalım. Sen kimsin lan köpek diyerekten parşömen ne yapalım değil mi? Sen kimsin lan köpek repliğimi söyledim. Şöyle de tamama basıp tamama bastım.
Beyaz bitti. Kavuçom'la da çok arayı açmıyoruz. Kavuçom'la bu serverda aramız pek iyi inşallah. Yine aramızı pekiştiren bir olay olsun diye geldik Kavuçom'a. Burada zaten bilenler anladı ne deneyeceğimizi. Bilmeyenler için de ben söyleyeyim hemen. %30'lu ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Ateş ayakkabısı canavarlı bir ayakkabı ki olmazsa olmazlardan. İnşallah yine sayfa 1'e şuraya düşecek. Şöyle tamama basalım. %30 güzel bir oran. İnşallah orada ateş ayakkabısı görürüz. Bizi bir sevinç hali alır. Yakışıklıyız şu an. Şöyle bakalım. Kıymetli dostlarım, beceri itemlerin üretimi 3 küpe ve okyanus hazır. Tabii ki ne eksik? Kask. Kaskı da geldik Jahar'a. Jahar'da bu ikinci gelişimiz. Bugün zaten bir kere bizi bir yaktı. Bu sefer yüzümüzü güldürsün. Becerili kaskımızı versin bize. Hadi Jahar'ım. Şöyle tamam diyoruz. Tamam burada. Evet dostlar, burada ön sayfaya gelmiyor. İtem <laughs> burada kaldı. <laughs> Burada kaldı. Yanmış. Tabii ki yanmış. Bunu da hep unutuyorum. Yandı. Anasını sattım. Dostlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bir videoya beğeni bırakıp kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.